Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlim ve hikmet dersleri çerçevesinde Feridüddin Attar Hazretlerinin Tezkiretül Evliyasını okuyoruz. Bugün inşallah 49. dersimizi yapmış olacağız. Mansur bin Ammar Hazretlerini tanımaya çalışacağız. Şöyle tanıtarak başlıyor onu Feridüddin Attar Hazretleri. Hazreti Şeyh Mansur bin Ammar Kaddesallahul Aziz, meşayihin hukemasından ve bu taifenin sadatu ulemasından idi. Yani döneminde meşhur şeyhlerin, tarikat şeyhlerinin hikmet bilgisine en çok sahip olanı ve yine ehli tarikatın efendilerinden ve alimler zümresinden idi. Horasan ve Irak'ta meşhur idi diyor. Horasan, bugünkü Türkiye Cumhuriyetlerinin bulunduğu Kuzey İran ve Azerbaycan topraklarının içine alan dönemin çok önemli ilim ve irfan merkezlerinden biri. 9. asırda yaşıyor. 8. asrın ikinci yarısı ve 9. asrın ilk yarısı, vefat tarihi miladi olarak 840 yılında yaşamış bir zat. Bundan 1250 yıl önce yaşamış bir zatı tanıtıyor bize Feridüddin Attar Hazretleri Tezkiretül Evliyası'nda. Horasan'da Merv yakınlarında Dandanakan'da doğuyor. Ebu Seri künyesiyle tanınıyor. İlk öğrenimini, tahsilini Merv'de doğduğu yerde tamamladıktan sonra dönemin önemli ilim merkezlerinden Bağdat'a gidiyor. Tahsiline bir süre Bağdat ve Basra'da devam ediyor. Bugünkü Irak toprakları yine o dönem çok önemli ilim ve irfan merkezlerinden. Etkili konuşmasıyla, güzel konuşmasıyla ve hitabet gücüyle tanınıyor. Şam'da ve Mısır'da yaptığı vaazlarla dikkati çekiyor. Dinleyenleri büyük bir tesir bırakarak coşturup ağlatabilen bir zat. Nice insan onun vaaz-ı nasihatleriyle Müslüman olmuş ve yolunu düzeltmiş. Ömrünün son yıllarını yine Bağdat'ta geçiriyor ve orada vefat ediyor. O dönemde Bağdat'ta yaşayan Evliyaullah'ın büyüklerinden Bişri Hafi Hazretleri ile görüşüyor ve yine Sufilerden Ahmet bin Ebil Havari Hazretlerin sohbetlerine katılmak nasip oluyor. Onun tevbe etmesini, yani yolunu hak yoluna, Allah yoluna döndürmesinin sebebini şöyle anlatıyor Feridüddin Attar Hazretleri kitabında. Şu olay onun yolunu hak yoluna, Allah yoluna yöneltmesine sebep olmuş. Bir gün yolda giderken bir parça kağıt üzerinde Besmele-i Şerif yazılı gördü.
Bir kağıt buluyor yolda, üzerinde bakıyor ki Besmele yazıyor, Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Etrafına baktı, koyacak bir yer aradı, münasip bir yer bulamadı. Yani ayaklar altında ezilecek ve Allah'ın adına büyük bir hürmetsizlik olabilecek, koyacak bir yer bulamadı, güvenli böyle saklayabileceği bir yer bulamadı. O da tuttu o kağıt parçasını, içinde besmele yazılı olan kağıdı yutuverdi. O gece rüyasında gördü ki Cenab-ı Hak katından ona bir nida, bir sesleniş geldi rüyasında. Sen bizim adımıza hürmet eyleyip aziz tuttun. Biz de seni dünya ve ahirette aziz tutarız. İlim ve hikmet kapılarını açarız diye bir ses duydu rüyasında Hak katından. Bir süre riyazet ve mücahedeye yöneldi. Yani nefsini terbiye etmek üzere hem bedensel az yemek, az uyumak, az konuşmak, hem de çokça zikir, çokça ibadet, çokça taat, evrat ve ezkara meşgul oldu. Sonra da vaaz-ı nasihate yöneldi. Bağdat'ta, Şam'da, değişik yerlerde, Mısır'da, Basra'da vaaz-ı nasihatler etmeye başladı geniş halk kitlelerine. Bir gün bir hoca bir ilim meclisi kurmuş idi. Bir üstad, büyük bir alim. Fakat kendisi alimdi, bilgiliydi ama hayatı fısk-ı fücur ile doluydu. Bir kölesinin eline 4 akçe para verdi. Hadi git bakalım pazardan bize yiyecek bir şeyler getir, çerez getir diye onu 4 akçeyle pazara gönderdi. O adam fısk-ı fücura, yani dünya eğlencesine dalmış olan adam, aslında bilgili bir adam ama yaşantısında bunun yansıması görülmeyen birisi demek ki. O köle pazara giderken yol üzerinde Mansur b. Ammâr Hazretlerinin vaaz meclisini işitti. Baktı ki caminin önünden geçerken vaaz nasihatte bulunuyor. Zaten tanıdığı, bildiği biri biraz şunu dinleyeyim diye camiye giriyor ve Mansur b. Ammâr Hazretlerinin ilim meclisini, vaaz meclisini, sohbet toplantısını diğer adamın işret meclisinden daha iyi, daha faydalı görüyor ve orayı tercih ediyor. Oturuyor, vaazı dinlemeye başlıyor. Vaazın sonuna doğru Mansur b. Ammâr Hazretleri cemaate hitaben şu cümleyi kuruyor. Her kim ki 4 akçe verirse, yani Allah yolunda 4 akçeyi tasadduk ederse, biz de ona 4 dua kılarız ki 4 dileği hakkında makbul olur. Yani onun dilediği 4 husus hak katında inşallah makbul olur. Ona 4 çeşit duada bulunuruz. O tasadduk ettiği, Allah yoluna bağışladığı 4 akçesi sebebiyle diyor. Tabi bundan etkileniyor vaaz-ı nasihatten o köle ve 4 akçeyi götürüp veriyor Mansur b. Ammâr Hazretlerine. Ya şeyh, o duaları benim için de kılıver.
Benim için de dua et. O dört duayı diyor ve dört akçeyi veriyor. Şu duada bulunuyor Mansur bin Ammâr Hazretleri o köle hakkında. Evvela Allah seni kölelikten azat etsin. Birinci dua. Allah seni kölelikten azat etsin, kurtarsın. İkinci olarak efendine de tevbe nasip etsin. Hani bilgili bir zat ama işret meclislerinde vur patlasın, çal oynasın. Ona da yolunu düzeltmek, tövbe, hak yola dönmek nasip etsin Cenab-ı Hak. İkinci dua. Üçüncüsü bu dört akçenin karşılığını sana nasip etsin. Tasaddukta bulundun ya, bunun karşılığını Allahü Teala bir vesileyle sana bahşetsin, lütfetsin. Üçüncü dua bu. Dördüncüsü sana, bana ve bu meclis ehline, yani bu vaaz-ı nasihati dinleyen bu camideki bütün cemaate Hak Teala rahmet ve mağfiret eylesin. Hepsinin günahlarını bağışlayıversin diye duada bulundu. Dört çeşit duada bulundu. O köle geri döndü, efendisinin yanına geldi. Tabi dört akçe yok, siparişleri de alamadı. Döndü ve durumu anlattı efendisine. Efendisi şöyle dedi kızmak yerine: Allahu Teala şahit olsun ki ben seni azat ettim dedi. Yani Mansur bin Ammâr Hazretleri'nin duasının tesiriyle adam bundan etkilendi ve onun birinci duası Allah seni kölelikten azat etsin diye dua etmişti. Efendisi ilk olarak onu kölelikten azat etti. Sonra şöyle devam etti. Ve ben de tövbe eyledim. İkinci duada efendine tevbe nasip etsin Cenab-ı Hak demişti. O da gerçekleşiyor. Sana 4 akçe yerine 400 akçe vereyim. Ödül olarak benim yolumu düzeltmeme sebep olduğun, vesile olduğun için 4'e 400 vereyim dedi. Üçüncü duada kat kat karşılığını buldu. Mansur bin Ammâr Hazretleri'nin duası. Sonraki yani dördüncü dua benim elimde değil. Ona ben muktedir değilim. O Allah'ın yedi kudretindedir. İnşallah o da Mansur bin Ammâr Hazretlerini, seni, beni, onun meclisinde olanı hepimizi inşallah affeder diye o da duada bulundu ve köleyi azat etti. O gece bu adam, yani bilgili ama yolunu yeni düzelten adam rüyasında gördü ki kendisine şöyle bir nidada bulunuldu, seslenildi. Sen kulluğunla elinden geleni işledin. Elinden geleni yaptın sen bir kul olarak. Ben padişahlığımla Maliki Yevmiddin olan Allah, padişahlığımla elimden geleni niçin işlemeyeyim? Senin köleni Mansur'u, Mansur bin Ammâr Hazretlerini şimdi hayatını okuduğumuz ve onun meclisinde hazır bulunan bütün cemaati bağışladım ve rahmet eyledim diye o zatın rüyasında da kendisine böyle bir nida olunuyor. Dolayısıyla dördüncü duanın da makbul olduğunun işareti rüyada gelmiş oluyor. Hazreti Mansur, Mansur bin Ammâr Hicaz'a giderken hac için, hacca niyetle Hicaz'a doğru giderken yolculuk sırasında vefat ediyor. Ömrü vefa etmiyor yani. Şeyh Ebul Hasan Hazretleri onu düşünde görüyor, rüyasında görüyor ve soruyor ona rüyasında. Ebul Hasan Hazretleri Mansur bin Ammar'a rüyasında soruyor. Hak Teala sana nasıl muamele eyledi? Ne yaptı? Şöyle cevap geliyor rüyasında. Mansur bin Ammâr Hazretleri şunu söylüyor. Hak Teala Hazretine vardım, huzuru Rabbil Alemine vardım. Mansur Ammar sen misin diye nida olundu bana, seslenildi ki sen halkı zühd ve takvaya davet ederdin. Yani Allah'a, Allah'tan korkmaya, Allah'ın emir ve nehilerine uymaya davet ederdin halkı. Allah'ı unutturucu olan dünyadan, dünyevi işlerden, nefsani işlerden insanları uzaklaştırmaya gayret ederdin. Hep Allah'a çağırırdın insanları. Sen o Mansur bin Ammar mısın? Beli, evet ben kulunum diye sesleniyor Mansur bin Ammâr Hazretleri bu hitaba cevaben. İlahi, ey Rabbim, senin zikrini etmediğim ve Resulüne salavat vermediğim bir meclis kalmadı dedi. Yani ömrüm boyunca bütün vaaz-ı nasihatlerimde, derslerimde, sohbetlerimde, ilim meclislerinde hep sana davet ettim ve Resulüne davet ettim. Sana hamdü sena etmediğim, Resulüne de salavat getirmediğim hiçbir meclis kalmadı diye cevap veriyor. Hak Teala katından şöyle nida olunuyor. Gerçeksin. Yani doğru söyledin, hakikati dile getirdin diye tasdik olunuyor onun bu sözü hak katından ve bir meleğe emir buyruluyor hak katından yine. Şu emri vermiş. Nurdan bir kürsü koyun. Dünyada insanoğullarına benim hamdimi ve senamı ederdi, beni hatırlatır idi. Şimdi de burada da ahirette de melekler arasında da aynı işi yapsın ve bana hamdü sena eylesin. Allah'a hamd ve sena işini burada da yürütsün diye hak katından nida olunduğunu Ebul Hasan Hazretlerine haber veriyor rüyasında Mansur bin Ammâr Hazretleri. Evet, böyle bir zat. Tabii çok zahid, sufi, mutasavvıf, aynı zamanda da alim bir zat. Özellikle hadis ilminde, akaid ve kelam ilminde önemli telifatı var, önemli tespitleri ve görüşleri var. Özellikle vaaz-ı nasihatlerinde nefis terbiyesi üzerinde çokça durur imiş ve nefsin arzularına karşı durarak günahlardan uzak duran kişinin Gönlünün, kalbinin şüphe ve manevi kirlerden temizleneceğini, tertemiz, pirupak hale geleceğini ve bu sebeple de hikmetin kaynağı olacağını, yani hak katından gelen ilahi bilgilere, ilhamlara mazhar olacağını haber verir imiş sıkça sohbetlerinde. Şu söz ona ait, diyor ki Mansur b. Ammâr Hazretleri, hikmet ariflerin gönlünde tasdik olarak ortaya çıkar. Yani Cenab-ı Hakk'ı esmasıyla, sıfatlarıyla bildirdiği özellikleri, nitelikleriyle yakinen tanıyan arif kulların kalbinde ve gönlünde tasdik olarak ortaya çıkar hikmet. Yani hemen kabul ederler şüphesiz ve şeksiz olarak. Sonra zahitlerin gönlünde lütf olarak, Allah'ın bir lütfu, ikramı olarak ortaya çıkar. Yani dünyaya değil de Hak Teâlâ'ya değer verenler, dünyanın gelip geçici olduğunu, fani olduğunun bilincinde olanlar, Allah'ın baki olduğunu bilen zahitlerin gönlünde de ilahi lütuflar ve mazhariyetler olur. Abidlerin gönlünde ilahi muvaffakiyet olur. Yani Allah'ın verdiği bilgilere, Allah'ın emir ve nehilerine tabi olma başarısı çokça ibadet eden kullarda da hikmet böyle yansır. Dördüncüsü, müritlerin gönlünde tefekkür olarak yansır hikmet. Müritlerin gönlünde, yani ehli tarikatın gönlünde bir mürşidi kamile bende olanların, işte Feridüddin Attar Hazretleri'nin okuduğumuz Tezkiretül Evliyası'nda anlattığı gibi mübarek veli kullara derviş olanların gönlünde ise hikmet tefekkür olarak, yani Cenab-ı Hakk'ın varlığı, isimleri, sıfatları, yarattığı bütün mahlukat üzerinde derinlemesine düşünce ve ibret alma, Cenab-ı Hakk'ın azizliğini, yüceliğini anlama ve kavrama, onun dışındaki varlıkların faniliğini, gelip geçiciliğini, acizliğini anlama olarak açığa çıkar müritlerin kalbinde hikmet diyor. Ve son olarak beşincisi, alimlerin gönlünde de tezekkür olarak ortaya çıkar. Alim bilgi seviyesi daha yüksek, hem Cenab-ı Hakk'ın varlığı, birliği, özellikleri, nitelikleri, sıfatları hakkında hem de kendisine miras olarak gelen bütün ilimlere, bilgilere, bilgiler vesilesiyle bunları yine derinlemesine anlama ve kavrama olarak ortaya çıkar hikmet alimlerin gönlünde diyor. Bir başka sözü, nasihatı şöyle. Mansur b. Ammâr Hazretleri buyuruyorlar ki, kulun en iyi elbisesi alçak gönüllülüktür. Tevazu elbisesi, tevazu giysisi en güzel elbisedir diyor. Yani tevazuyu hal edinmek, Her davranışında, her halinde mütevazi olabilmek. Arif'in en güzel elbisesi de takvadır diyor. Yani Allah'ı gereği gibi bilip tanıyan alim ve arif zatların, Allah'ın veli kullarının elbisesi ise takvadır. Yani Allah'tan gereği gibi, Allah'a gereği gibi saygı duyabilme duygusu, emir ve nehilerine titizlikle tabi olabilme duygusu, gevşeklik göstermeme şeklinde yansır diyor. Son olarak şu bilgiyi aktaralım. Akaid ve kelam alanında önemli görüşleri ve fikirleri var demiştik. O dönem, onun yaşadığı dönem Hicri 9. asır, 8. asır. Daha önce de bu kitapta okuduğumuz Evliyaullah'ın başına gelen bir takım sıkıntılar Mansur bin Ammar Hazretleri'nin başına da geliyor. Dönemin yöneticileri ehli sünnet dışı bir dayatmayla Kur'an'ın mahluk olduğu görüşünü kabul etmesini ve bunu ilan etmesini, deklare etmesini istiyorlar ondan. Çünkü bu yanlış, sapkın görüşün halk nezdinde revaç bulmasını istiyorlar. O asla buna yanaşmıyor. Tabii türlü sıkıntılara, işkencelere, yıldırma operasyonlarına maruz kalıyor diğer alimler ve arifler gibi. O bu konuda şöyle derdi: Allah'ın dışındaki her şey mahluktur. Her şey mahluktur Allah'ın dışında. Ancak Allah'ın kelamı olduğu için Kur'an mahluk değildir. Bu şaşmaz sağlam ölçüyü sürekli söyler ve bunu ilan eder idi. Allah'ın dışındaki her şey mahluktur, yaratılmıştır, sonradan var edilmiştir Allah tarafından. Ama Kur'an Allah kelamı olduğu için mahluk değildir. Ezelidir Allah'ın kelamı. Biliyorsunuz Allah-u Teala'nın esması ve sıfatları sonradan kazandığı bir nitelik değil. Onun zatıyla birlikte ezelidir. Allah'ın esma-i hüsnası ve bütün sıfatları. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi Mansur-ı Ammar Hazretleri'nin şefaatlerine nail eylesin. Feridüddin Attar Hazretleri'nin Tezkiretül Evliyası'nda hayatlarını okuduğumuz bütün Evliyaullah'ın ve bu kitabın müellifi Feridüddin Attar Hazretleri'nin şefaatlerine nail eylesin. Hepsinden önemlisi bütün bu Evliyaullah'ın yolundan gittiği, izini takip ettiği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.